Merhaba sevgili arkadaşlar, güzel bir hafta diliyoruz. 3 Mart ve 9 Mart haftası bakalım siz ikizler için neler bekliyor. Yükselen burç ikizler çok önemli, bakın unutmayın. Özellikle yükselen burç diyoruz ki sizin yaşadığınız olaylar, karşılaştığınız olaylar böyle çok güzel senkron yapsın. Evet, yükselen ikizler, Jüpiter artık sizi mutlu etmeye devam ediyor çünkü retro değil artık. Jüpiter biliyorsunuz haberleşme, aynı zamanda genişleme, güzelleşme, aynı zamanda kendini daha iyi ifade etme, sınırlarının genişlemesi, şans ve bol bereketli gezegeni. İkizler çift kısmetlidir. Bol seyahat edebileceğiniz, her şeyi öğrenebileceğiniz ve kolaylıkla aklınıza girebilecek bir dönem içindesiniz. Özellikle bu hafta. Güneş 12 tepe evinizde olduğu için işe daha sıkı sarılın. Özellikle üst yönetimle, kendi işinizde ve terfi alanınızla ilgili konular tekrar gündeme gelebilir. Bunu siz yeniden bir yapılandırın bakalım. Çünkü sevgili ikizler aynı anda birkaç iş yapmayı ya da kafanızı çok interaktif çalıştırmayı ve aynı anda bir sürü işi bir arada düşünmeyi adet edindiğiniz için siz kendi sınırlarınızın dışına taşarak yaşıyorsunuz. Neptün yukarıda hayaller ama çok dikkatli olun. Hani egolar ve hırslar yüzünden yanlış kararlar almayın. Ama bu arada biliyorsunuz Koç'taki Merkür'den aynı zamanda Retro Venüs'te sizin özellikle 11. evinizde. Bu size biraz daha böyle bir enerji veriyor. Hani vardır ya içinizde eski arkadaşlar, eski dostlar, eskiler. Çünkü Venüs çoğu zaman eski duygularımızı yeniden ortaya çıkaran, biraz da böyle dürtülerimizi ortaya çıkaran bir Venüs retrosu. Hani böyle aniden aklınıza şu arkadaşımı, şu dostumu, uzun süredir görmediğim şu arkadaşımı görmek istiyorum duygusuna kapılabilirsiniz veya onlardan istek gelebilir. Şimdi Merkür de orada. Aniden böyle iyi niyetle başlayan konular eskilere, eskilere, eskilere dalar gider. Herkes birbirini suçlayabilir. İşte sen geçmişte şunu yapmıştın, ben bunu yapmıştım diye. Lütfen bu konuda da dikkat edin sevgili ikizler. Çünkü heveskar taraflarınız, ani böyle içinizdeki duyguların depreşmesi söz konusu. Ve tabii ki sevgili ikizlerin en büyük özellikleri 12. evlerinde boğanın olması, o da onları biraz inatçı yapıyor ve sürprizlere hazır olun. Bir yandan sosyalleşeceksiniz güzel. Diğer yandan Mars Yengeç Burcu'nda para evinizde para akışı gelecek. Diğer yandan kariyerinizle ilgili inatla bir şeye çok tutunacaksınız ve inatla tutunduğunuz konunun sonuna geleceksiniz. Aile mi? Evet, aileyi biraz arka plana atıp tamamen kendinizi işe verebilirsiniz ve bazı işlerde ne kadar akıllıca karar verdiğinizi ve o konuda ne kadar güzel yardım aldığınızı da göreceksiniz. İş konusunda sizi seven tutan çok önemli insanlar var.
Ama yine de siz siz olun, inisiyatifi başkalarına bırakmayın ve yanlış hayaller üzerinde odaklanmayın. Çünkü Venüs, hani karşı tarafa bulunduğunuz alanlarda o retrolar var ya, sizi birazcık duygusal, hani karşı taraf sizi ikna alanına girip kendi düşüncelerinizi değiştirebilirsiniz. Çünkü Merkür'le birlikte Venüs Koç'ta aniden gelecek olan oylara karşı bir anda heveslenebilirsiniz. Onlar sizi yorabilir. Lütfen dikkatli olun. Pazartesi günü özellikle sosyal ilişkileriniz çok önemli. Hırslı olacaksınız. Birazcık da duygusallığınız daha fazla. Salı ve çarşamba özellikle bilinçaltınız çok önemli. Düşündüğünüz konuları aynı anda düşünebilirsiniz bazı insanlarla. Hani vardır ya bir iş konusu, aynı şeyi ben de düşünmüştüm veya biri bir şey söylediği zaman bu da benim aklımdaydı. Evet, bunu yapalım konumuna girebilirsiniz. Perşembe ve cuma çok hareketlisiniz ve duygularınız tavan yapıyor. Jüpiter ve Ay, yapıcısınız, yaratıcısınız, arkadaşlık gruplarınız çok güzel. Ama hafta sonu özellikle maddi konulara dikkat edin. Gereksiz malzemeler ya da işinize yaramayan bir şeyleri almayın. Paranızı biraz dikkatli kullanın diyoruz. Ve sevgili ikizlerimize güzel bir hafta diliyoruz.